İnegöl Belediyesi Kent Müzesi'nin kuruluşunun 16. yılı ve İnegöl Mobilyacılar Odası'nın kuruluşunun 60. yılına özel Ustalara Saygı isimli sergi hayata geçirildi. Sergi, İnegöl'ün eski mobilya ustalarının fotoğraflarıyla adeta bir zaman yolculuğuna çıkarıyor. Sergide ayrıca İnegöl mobilyasının gelişimine katkı sağlayan ustaların fotoğrafları ve mobilya üretiminde kullanılan eski teknikler, malzemeler ve ürünler yer alıyor. İnegöl Kent Müzesi'nde 31 Ocak'a kadar gezilebilecek serginin açılışı gerçekleştirildi. Açılış törenine AK Parti Bursa Milletvekili Ayhan Salman, İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, BESOB Başkanı Fahrettin Bilgit, Mobilyacılar Odası Başkanı Özcan Ayhan ve çok sayıda davetli katıldı.
1500'lü yıllardan itibaren kayıtlara geçmiş, Osmanlı döneminden günümüze gelen bir takım yazılar var. İşte o yazıların içerisinde donanmaya kereste gönderildiği, kadırgalara kürek imalatları yapıldığı, sonrasında bunların farklı evrelerden geçerek günümüz mobilyalarına kadar geldiğini görüyoruz. Aslında her dönem o yenilikleri takip ederek bugün de o akıllı, fonksiyonel ve çok şık tasarımlı, özgün tasarımlı mobilyalara döndüğünü görüyoruz. Bu bizim adımıza da çok çok değerli ve kıymetli.
Hani 60. yıl dönümü Mobilyacılar Odası'nın kuruluşunun. İnegöl'ümüz her anlamda çok güzel bir şehir, çok özel bir şehir. Ekonomisiyle, nüfusuyla, sanayisiyle, tarımıyla.
Son yıllarda hakikaten adını ulusalda ve dünyada duyurdu ve birçok 175 ülkeye ihracat yapar oldu. Fakat bugünlere gelişimizin bir alt yapısı var, bir ustalarımızın emeği var.
Mobilya denince o harflerin altında kim bilir neler ne anılar var. Ben 60. yıl dedi ustaları anma. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.